Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisi izleyicilerin merakla beklediği yüz sekseninci bölümüne hazırlanırken, fragmanda gündeme gelen olaylar ve karakter gelişimleri dikkat çekiyor. Selma'nın yaşadığı zorluklar ve Taner'in onun tedavisini bulma çabası, dizide önemli bir yer tutuyor. Selma, yaşadığı sağlık sorunlarıyla başa çıkmaya çalışırken, Taner'in desteğiyle umudunu yeşertiyor. Ancak bu süreç, her zaman kolay olmayacak ve izleyicilere derin duygusal anlar sunacak. Dizinin yapımcıları, sezon finaline yaklaşırken yeni karakterlerin katılacağına dair ipuçları veriyor. Bu durum, senaryonun yeniliklerle dolu bir şekilde ilerleyeceğinin sinyallerini veriyor. Senarist, izleyicilere bu takviyelerin gerekliliğini daha net açıklayarak hikayenin dinamiklerini nasıl değiştireceğine dair merak uyandırıyor. Yeni gelen karakterlerin mevcut olaylara ne şekilde dahil olacağı merak konusu. Fidan ve Behçet'in aşk hikayesi ise büyük bir sınavdan geçmekte. Fidan, Behçet'in geçmişteki bazı gerçekleri ondan gizlemesinden büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Bu durum, çiftin ilişkisini sarsarken ikili, aralarındaki güven sorununu aşmak için çabalayacak. Duygusal bir yol ayrımında olan Fidan ve Behçet, ilişkilerinin geleceği için önemli kararlar almak zorunda kalacaklar. Rıfat ile Meryem arasındaki ilişki de fragmanda vurgulanan diğer bir tema. Meryem'in son bölümlerde ekranda yer almaması, Rıfat'ın harekete geçmesine neden oluyor. Rıfat, Meryem ile evlilik planları yapma arifesinde ve bu, dizinin en romantik anlarını izleyicilere sunacak. İkilinin ilişkisi, izleyicilere hem romantik hem de dramatik anlar yaşatıyor. Kaya ailesi, Taner'in bulmayı umduğu doktorun geleceği için sabırsızlanırken, Selma'nın görev yaptığı okulda öğrenciler için heyecan verici bir gezi düzenleniyor. Ancak bu gezi, planlandığı gibi gitmeyecek ve beklenmedik olaylarla karşılaşacak. Öğrencilerin heyecanı, öğretmenleri ve aileleri için büyük bir telaşa dönüşecek ve bu durum, herkes için yeniden bir sınav anlamı taşıyacak. Dizideki diğer bir olumlu gelişme ise Süleyman'ın doktorundan aldığı sevindirici haberle ilgili. Sağlık durumuyla ilgili gelen iyi haber, onun hayata tutunmasına yardımcı olurken, içindeki yaşam sevinçlerini de canlandırıyor. Bu motivasyonla, kasabada yaşayan çocuklar için anlamlı bir sürpriz hazırlamaya karar veren Süleyman, geleceğe umutla bakmalarını sağlayacak bir projenin peşine düşüyor. Son olarak, Hüseyin'in alacaklılarının kasabaya gelmesi, dikkat çekici bir dramaya neden oluyor. Parasal sorunlar nedeniyle zor bir duruma düşen Hüseyin, çıkış yolu ararken, Seyfettin kardeşinin yanındadır. Seyfettin, Hüseyin'i bu beladan kurtarmak adına cesur ve beklenmedik bir plan yapma kararı alır. Bu olay, kasabadaki gergin atmosferi artırarak dizideki gerilim dozunu yükseltiyor. Gönül Dağı, dizisinin yüz sekseninci bölümü, izleyicilere pek çok farklı duygusal an ve dram sunarken, karakterlerin gelişimleri ve ilişkilerindeki karmaşa ile izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam edecek. Yeni arkadaşlar, beklenmedik olaylar ve ikili ilişkilerin testten geçişiyle, her karakterin hikayesi farklı bir derinlik kazanacak.
İzleyicilerin merakla beklediği bu bölüm, büyük sürprizlerle dolu olacak gibi görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.